Hepinize merhabalar. Şimdi de e, kesinlik bildiren sayı bildiren sayı problemlerinden bahsedelim. Burada da iki tane basit örnek çözelim. Zor soruları da yine orta düzeyli testimizin içine yerleştiririz. Ö S Y M böyle soruları da tercih etmeye başladı. Şimdi bir torbada altı sarı altı kırmızı bilye vardır. Bu torbadan en az kaç bilye alınırsa kesinlikle iki tanesi aynı renk olur. Bakın kesinlikten bahsediyor. Bu tür sorularda yapmanız gereken şey şudur. Genellikle kafanızı karıştıracak durumlar olur. Siz kendinizi birisiyle iddiaya girmiş gibi düşüneceksiniz. Başınıza gelecek en kötü durumu hesap edeceksiniz. Siz ne istiyorsunuz? Ee, iki tane aynı renkli bilye istiyorsunuz. İki sarı veya iki kırmızı. O zaman başımıza gelecek durum nedir? Kötü senaryo. Birinci, herhangi bir renk çekmek zorundayım. Birinci çektiğimde sarı gelirse ben ikincisinin de aynı gelmesini istiyorum. Gelebilir mi? Gelebilir. Ya gelmezse? Kırmızı gelir. Dolayısıyla sarı ve kırmızı rengim var. Üçüncüde durum ne olabilir? Üçüncüde sarı gelse de ikiler, kırmızı gelse de ikiler. Yani üçüncü top kesinlikle herhangi bir rengin iki tane olmasını sağlayacaktır. Peki bu K, S ile başlasaydı yine fark etmeyecekti. Bakın üçüncü top yine kesinlik bildirecekti. Yani başımıza gelecek en kötü durumu hesaplayacaksınız. En kötü senaryoya. Bir torbada dört kırmızı, hemen şuraya yazıyorum. dört kırmızı, altı sarı ve sekiz siyah diyelim. Bilye vardır. Bu torbadan en az kaç bilye alınırsa bir tanesi kesinlikle sarı olur. Benim istediğim ne? Ben sarı istiyorum. İddiaya girdik, ben sarı gelecek diyorum. Ama işler kötü geldi. dört tane kırmızıyı çektim. Daha da kötüsü dört, sekiz tane de siyahı çektim. on iki top çektim. Hala sarı yok. En kötü senaryo tabii ki. on üçüncü top, on üçüncü top sarı olmak zorundadır. Yani en kötü senaryo budur. Peki birincide gelebilir miydi? Tabii ki birincide çektiğiniz sarı gelebilirdi. Ama bir kesinlik bildirmez. Yani ben şunu söylüyorum. En kötü şartlarda gözümü kapatıp on üç top alsam içinden birisi sarı olmak zorundadır. Şimdi bu sorumuzda da her defasında beş adım ileri gittikten sonra iki adım geri giden bir kişi toplam kırk dört adım attığına göre bu kişi başlangıca göre kaç adım ileri gider diyor. Burada beş adımda iki adım gidiyorsa kırk dört adımda kaç adım gidiyor gibi bir e, doğru orantı kuramayız. Çünkü burada e, düzenli bir ilerleme yoktur. Gidip geliyor. beş adım gidiyor, iki adım geliyor. Peki bu durumu tekrarlayamazsa Bu periyodu sağlayamazsa hemen biz şöyle yapalım. O zaman bu tür sorularda bir, iki, üç, dört, beş adım ilerledi. Geriye doğru dönüşü de bir, iki. Aslında toplamda üç adım ilerleyebilmiş oldu. Yani aslında beş artı iki yedi adımlık periyot beni sadece üç adım ileriye götürebildi. Yani hareketlerim bu iki adım geriye attıktan sonra bir daha beş ileri iki geri, bir daha beş ileri iki geri gibi periyodik bir şekilde olacağı için ben bu kırk dört adımı kaç periyot, kaç periyoda ayırabilirim ona bakıyorum. Periyodum yedi adımlardan oluşuyordu. yediye böldüğümde altı kere yedi kırk iki. Kalan iki tane artık adım var. Yani altı kere bu süreç tekrarlanmış. Üçer adımdan altı kere üç on sekiz adım gitmişim. Ama bu artık iki adım nedir? Periyot tamamlandığı için ilk iki adım ileriye olacaktır. Yani artı iki adım da buradan gelecektir. Yani on sekiz artı iki yirmi adım ilerlemiştir bu kişi.